Hapşırdığınız zaman kendinizi sıkar mısınız?
Bazen o an ortam müsait olmayabiliyor. Çok sessiz bir ortam oluyor. Ben de hapşurmak istemiyor olabiliyorum tabii.
Bazen bu ölüme de götürebiliyor mu?
Ölümlere kadar neden olabiliyor.
İşte durum bu kadar ciddi. Hapşırma deyip geçmemek gerekiyor. Çünkü kişinin kendini sıkarak hapşırması farklı hastalıklara yol açabiliyor.
Kendimizi çok sıkarak veya ağzımızı burnumuzu çok kapatarak hapşurduğumuzda, rahat hapşurmadığımızda e, özellikle omurilik içindeki ve beyindeki basıncı artırıyor. Buna bağlı olarak beyin içindeki damarlarda kanamalar meydana gelebiliyor. E, omurilik içindeki basınç arttığı için de yeni fıtıklar da oluşturabilir. Aniden sert bir şekilde hapşurulduğunda e, veya var olan fıtığı büyütebilir.
Yani diyorsunuz ki hapşırmak o kadar da önemsiz bir şey değil, değil mi efendim?
Yok değil, evet.
Hapşırdığınız zaman kendinizi sıkar mısınız?
Hayır, neden sıkayım? E, hapşurmak çok doğal bir şey. Hani e, insanların zaten kendini sıkması çok e, abes.
Peki hapşırırken nelere dikkat etmeli?
Hapşırırken ağzımızı burnumuzu sert bir şekilde kapatmamak lazım. Yani hapşırmaya engel olmamak gerekli. E, kapatmamız gerekiyorsa tabii ki bir mendil aracılığıyla kapatılabilir. E, bir de basınç artışına engel olmak için e, ya oturularak hapşurulabilir. Yani ayaktayken böyle e, aniden sert bir şekilde hapşurmak doğru değil. Hafifçe böyle kendimizi öne eğebiliriz veya yatarak e, hapşuracaksak da yan dönüp bacaklarımızı hafifçe kendimize çekebiliriz.